Evet sevgili dostlar. Bir pazarda balık avı hazırlığı. Arkadaşları bekliyorum. Biraz sonra limana gideceğiz. Oradan hareket edeceğiz. Bakalım istavrit, mezgit, kırlangıç varsa kırlangıca bakacağız. Rast gelsin diyelim. Evet, arabamızı yükledik böyle eşyalarımızı. Gördüğünüz gibi. Güzel bir pazar sabahı ama mükemmel. 2024 Mart ayındayız. Yeni sezon başlıyor. Bundan sonra umarım güzel ve keyifli olur. Tekneye bağlı olan yere gidiyoruz şu anda. Dereağzı'ndayız. Yalova Dereağzı. Evet, teknemiz burada. Bu yeni yaptığımız iskelemizi daha tam tamamlayamadık. Tamamlayacağız. Evet. Hira 77. Hunter 77 team teknemiz de burada. Evet. Şimdi bakalım. Tekneyi ben buradan alacağım. Arkadaşlar bekliyor. Onları da alıp açılacağız. Umarım rastgele. Güzel ve bereketli bir gün olur. Birlikte izleriz. Devam. Videoda görüşürüz.
O da gitmiyor. O yerinde duruyor. 47'de benim kaldı. Uy.
Bakalım şimdi kaç kalacak.
50 tanesi bir tava yapar değil mi?
Abi yapar. Abi 20 tanesi bir adam doyuruyor bunu.
Kaç?
20 tanesi. Evet şuraya bak. Hop. Hamsiler mamsiler hepsi var yine. Hadi bir tane içeri düştü bir tanesi. İyi.
<laughs>
Bir tanesi içeri düştü. 4 oldu.
Tamam say işte.
Tamam.
Benim 47.
5 6 7 8 9 10 11 11 39 kaldı benim abi. Evet. İlk 50'ye bakalım kim ulaşacak arkadaşlar.
Tamam.
<laughs>
Senin birkaç tur aldı 44.
Hop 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 bakalım. Abi yine de iki tane bak. Bir hamsi bir şey istavrit abi. Bak aynı yine de.
Hadi mi?
Bak aynen. Bir hamsi bir istavrit. Hamsi de bak. Bir iğnede bir istavrit bir hamsi. <laughs>
Sen orada 7-8 tane, ben burada bir taneye talip.
2 3 ay, ay. 2, 4, 6 tane daha geldi abi. 30, 30, 30, 33 değil mi?
Aha.
33'tü 27 kaldı. Güzel vuruyor balık çünkü. Hamsi, sardalya karışık hepsi geliyor. Aynen. Şimdi daha da yemeye başladı balık. He? 3, 6, 8 tane daha geldi abi.
<laughs> Sen iyi gidiyorsun.
19.
Sen bitirince benim için baş.
19 kaldı. Yalnız herkes 50 yapana kadar duruyor ona göre ha.
Tabii tabii öyle yok.
Öyle.
Kaç geldi şimdi? 2, 4, 6 daha geldi benim abi. 19'da 13 kaldı. Oo, kaç geldi bak.
Vay maşallah be.
3, 5, 8 daha geldi. 5 kaldı.
Tamam. Aha 34, aha kaldı benim de 31.
Oo, şuraya bak.
Ay maşallah.
<laughs> Allah, şuraya bak. 2, 4, 6, 8, 2, 4, 6, 8, 9 tane. 10 tane de bir düştü.
27 kaldı, 23 benim.
Vurmaya başladı bak.
Hı?
Şu anda vurmaya başladı. Ben böyle yukarıdan ileri atıyorum, yukarıdan aşağı doğru indiriyorum. Çok güzel randıman alıyor o zaman.
Ha doğru.
Anladın mı? Böyle süzülerek iniyor ya aşağı doğru Adem.
Tarıyor. Doğru, tarıyor.
O çok güzel işe yanıyor. Bak şimdi mesela bu atıyorum ama uzun kamış olması lazım biraz.
Evet.
Bak şimdi sürünün içine girdi, vurmaya başladı. Yavaş yavaş doluyor. Doldu bile. Oo bak. Ay düştü lan. 3, 6. Doldu ya.
Evet.
14'te 14 oldu sefer. Neredeyse. Felaket oldu. Bakayım kaç gelecek.
Oy.
Full dolu geliyor. Full.
Aha 5 tane.
Sardalya, istavrit, hamsi karışık. Hepsi karışık geliyor arkadaşlar. Bereketli bugün. Evet. Bakalım kaç tane geliyor şimdi.
14'ten 5 çık kaldı 9.
İyi sardı bu ara.
Evet çok iyi sardı vallahi. Acayip saldırıyor. Bakalım kaçtı geldi benimki. Bak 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 bak. <laughs>
Abo. Tam dolu mu geldi Hakan abi?
Vallahi iki tane boş geldi abi.
He.
Hep de istavrit bu sefer ha.
Ters tarafı takmış. Oo maşallah maşallah.
İyileşti. Boylar da iyileşti ha. Vallahi.
Evet.